Pazar günü 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlanacak. Bugün baktığımızda günlerdir tartışılan kısıtlamalara yönelik olarak Cumhurbaşkanlığından, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Fahrettin Altun'dan bir tepki görüyoruz. Diyor ki işte bayramı 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlayacağız diyor. O da hani kutlama kısıtlamalarına kızanlar arasına katılmış gibi bir görüntü. Tabii bu bir sonuç. Her şeyi seçime bağlamak da mümkün. Seçim ya da oy devşirme hesaplarına. Ama ortada bir realite var. 30 Ağustos Zafer Bayramı kısıtlandı bu ülkede. Kısıtlamalar getirildi bir genelgeyle 26'sından itibaren, çünkü etkinlikler düzenlenebilirdi. Ancak Malazgirt Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve Bahçeli'nin ortağı, Cumhur İttifakı ortağı Bahçeli'nin katılımıyla zafer olarak kutlandı. İkame edebilir mi? Edemez ama yine de ikame edermişçesine daha önceki yıllarda olduğu gibi Malazgirt öne çıkarıldı. Zafer Bayramı Cumhuriyet'in simgelerinden Kurtuluş Savaşı'nın noktalandığı Zafer Bayramı büyük taarruz ötelenmeye çalışıldı yine diye eleştirildi. Sizin bu tartışmaya bakış açınız nedir?
Öncelikle şunu söylemek lazım. 15 Temmuz darbe girişiminden beri sokağın açık bir şekilde muhalefete kapatıldığını görüyoruz. Yani muhalefetten herhangi bir parti ya da herhangi bir yapı kendisiyle ilgili, ülkenin gündemiyle ilgili bir talebi dile getirmek istediğinde ona sokak kapatılıyor. Bunun en son örneğini işte Ankara baroların eyleminde gördük. Ankara'da yapılacak olan eylemde. İşte Ankara'ya sokulmadılar. Ankara'ya girdikleri andan itibaren ciddi bir polis çemberiyle karşı karşıya kaldılar vesaire. Öte yandan muhalefete sokak kapatılırken iktidar kendi etkinliklerini istediği gibi mitinglerini, eylemlerini, gösterilerini, her şeyini yapabiliyor. Dolayısıyla birinci olarak aklımızda tutmamız gereken şey bu. Yani 15 Temmuz darbe girişiminden beri Türkiye'de sokak muhalefetin de maalesef etkisiyle birlikte öcüleştirildi. Sokağa çıkmak bir şekilde kriminal bir vaka olarak gösterilmeye başlandı. Bunu akılda tutmamız lazım. İkincisi ise şu ve daha önemlisi aslında kimselerin çok dile getirmeye yanaşmadığı ama aslında hepimizin bildiği bir şey var. AKP Türkiye'de rejimi değiştiren bir parti. 1923 Cumhuriyeti ile, onun değerleriyle, kurumlarıyla, felsefesiyle derdi olan bir parti. Ve dolayısıyla benim hep anlatmaya çalıştığım üzere AKP rejimi değiştirirken, kendisine yeni bir rejim inşa ederken aynı zamanda yeni bir takım gün ve bayramlar, yıl dönümleri, anmalar düzenliyor ve bir yandan o kolektif bilinci ve hafızayı dönüştürmeye çalışırken Cumhuriyet karşıtlığı üzerinden, öte yandan da bu günlerin yerine yeni bir takım günler, yani 1923'ün bayram ve günlerinin yerine yeni bir takım günler ikame ediyor. İşte bir zamanlar artık yok cemaatten kaynaklandığı için ama işte Kutlu Doğum Haftası 23 Nisan'da bir şekilde denk getiriliyordu. Bir süredir 15 Temmuz gündemde, 29 Ekim ya da 30 Ağustos gibi günler, bayramlar bir şekilde önemsizleştiriliyor, içeriksizleştiriliyor, değersizleştiriliyor. İşte bir önceki Cumhurbaşkanı hatırlarsanız o dönemde Tam da bu günlerde hep bir şekilde rahatsızlanırdı ve etkinliklere, resepsiyonlara katılmazdı. Sonrasında şimdiki Cumhurbaşkanı katılıyor belki ama dediğim gibi bunların hepsi Cumhuriyet felsefesinden, değerlerinden, ilkelerinden uzaklaşmanın bir şekilde sonucu olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bugün gelinen noktada 30 Ağustos'un bir şekilde kısıtlanmasının ama işte 26 Ağustos yani Malazgirt etkinliklerinin yapılmasının aslında iki rejimin, iki felsefenin, iki dünya görüşünün karşı karşıya gelmiş olmasıyla anlaşılması mümkün. Bu açıdan da 26 Ağustos'ta işte Malazgirt'te yapılan kutlamalar neye işaret ediyor? Cumhuriyet öncesine, Cumhuriyet öncesinin bir takım emperyal fantazilerine, imparatorluk heveslerine,
Fetih havası.
bugünkü dış politikayı meşrulaştıracak şekilde bir fetih havasının yaratılmasına hizmet ediyor. İşte Cumhurbaşkanı diyor ki bizim medeniyetimiz fetih medeniyetidir diyor. İşte bir takım klipler ya da reklam filmleri çekiliyor, işte kızıl elmalardan bahsediliyor. Halbuki 21. yüzyıla gelmişiz ama birileri hala at sırtında işte elde kılıç, kalkan, mızrakla tamamen hamaset edebiyatı yüklü bir takım şeyler anlatmaya çalışıyorlar Türkiye toplumuna. Halbuki bakıldığı zaman yani Türkiye toplumunun artık 2020 yılına gelinmiş bir ülkede başka sorunlarının, başka dertlerinin olması lazım. 2020 dünyasında fetih diye bir meselenin olmaması lazım. Yani insanlar teknolojiyle, bilimle, sanatla, felsefeyle, edebiyatla ilgilenmeli. Türkiye'nin özellikle işte sürekli Z kuşağı tartışması yapılıyor. Yani bu insanlar 20 yaşındaki genç çocuklar bir şekilde asgari ücrete mahkum edilmişler ya da işsizliğe mahkum edilmişler. Siz Türkiye ekonomisine dair, Türkiye'nin geleceğine dair bir vizyon sunmak yerine geleceği inşa edemediğiniz için sürekli geçmişe göndermelerde bulunuyorsunuz. İnsanların bugünkü içerisinde bulundukları yoksulluğu, sefaleti bir şekilde geçmişe yaptığınız göndermelerle biz bir zamanlar cihan devletiydik, at sırtında şurayı da fethetmiştik, medeniyetimiz fetih medeniyetidir diye biraz da karikatürize bir şekilde bugünü kurtarmaya çalışıyoruz. Yani bu açıdan bakıldığında buradan hani hareketle bu gaz meselesine de sanıyorum ki bakabiliriz.
30 Ağustos Zafer Bayramı kutlamasını kısıtlama getirme ve Malazgirt'i kutlama ifade ettiğiniz gibi yeni rejim inşasında yeni bayramlar şeklinde ifade edilebiliyor ama belki de Fahrettin Altun'un bugünkü açıklamasını da bir yandan da oy kaçırmamak için mi algılamak lazım? Çünkü Ayasofya'nın ibadete açılması, gaz meselesi, takviye kuvvet meselesi hepsi birden de sanki bir seçim ya da seçim havası diye yorumlayanlar oldu. Yani bir erken seçim havası olarak da bunu yorumlayanlar oldu. Burada da bir çelişik bir durum da söz konusu. Toplum bu konuya ne kadar hazır, ne kadar hazır değil diye. Ama herhalde ötekileştirme bağlamında gaz meselesine bakınca onun da yanıtı, çelişkisi ortadan kalkıyor galiba.
Evet, yani şuradan devam edecek olursak, şimdi dedim ki işte insanlara geleceğe dair bir perspektif sunamadığınızda topluma sürekli geçmişe sarılıyorsunuz. Geçmişin hamaset edebiyatı üzerinden kendinizi bir şekilde var etmeye çalışıyorsunuz. Bugüne dair bir problemi var Türkiye'nin. O problemlerin yakın gelecekte çözülme ihtimali bu iktidarla kolay kolay görünmüyor. Yani işte Merkez Bankası'nın rezervlerini tüketmişsiniz, kamu bankalarının rezervlerini tüketmişsiniz, özelleştirecek herhangi bir kamusal malınız kalmamış, insanları asgari ücrete ve hatta daha da altında, işsizlik parası adı altında çok daha düşük ücretlerle yaşamaya, çalışmaya mahkum etmiş bir durumdasınız. Gençliğe herhangi bir gelecek vizyonu sunamıyorsunuz. Tam da bu noktada işte bir yandan o geçmişin hamaset edebiyatıyla ilerlerken birdenbire karşımıza bir gaz gündemi çıkıyor. Ve dolayısıyla insanlara bugüne dair vaat edemediğiniz şeyleri geçmişle birlikte vaat ederken şimdi bir de gelecek tasarımı ortaya atmaya çalışıyorsunuz. Diyorsunuz ki işte bu gazı çıkaracağız biz en erken 2023 yılında, o gaz Türkiye'ye şu kadar yetecek. Hatta ve hatta işte eski Enerji Bakanı, şimdiki Hazine Bakanı bir tür böyle coşkuyla diyor ki Türkiye'nin ekseni değişecek, Türkiye merkez ülke olacak, bundan sonra işte dış açık kalmayacak, ihracatımız şöyle olacak, böyle olacak falan diye. Aslında tamamen hayali, yani oradan diyelim ki dedikleri oranda bir gaz çıksa bile gerçekleştiremeyecekleri bir hikayeden bahsediyorlar. Öte yandan bu gaz meselesi evet tam da sizin söylemiş olduğunuz konjonktüre yerleştirilebilir. Yani bugün gaz çıktı, yarın erken seçim yapılacak anlamında söylemiyorum ama iktidar bir süredir benim seçimle gitmeme konsepti olarak adlandırdığım şeye hazırlanıyor. Yani bir yandan bekçi yasasını çıkartıyor. Öte yandan barolarla ilgili düzenlemeler yapıp paralel baroların açılmasına olanak veriyor. Öte yandan sizin de o söylemiş olduğunuz takviye kuvvet doğrudan merkeze bağlı vali ve emniyet müdürünü bypass eden güvenlik aygıtında bir takım düzenlemeler yapılıyor. Son Yüksek Askeri Şura'da işte 600 civarında albayın tasfiye edildiğini biz biliyoruz. Öte yandan MHP'den sürekli olarak seçim sisteminin değiştirilmesi hususunda bir takım açıklamalar yapılıyor ve biz biliyoruz ki dar ya da daraltılmış bölgeye dair bir takım hesaplar, kitaplar var kafalarında ya da işte milletvekili transferi adı altında bunun engellenmesini bir şekilde gündeme getirecek yasal düzenlemeler var. Dolayısıyla AKP Türkiye'de önümüzdeki süreçte sözcüğün bildik anlamıyla, kavramın bildik anlamıyla bir serbest seçimi yapmama üzerine kurguluyor siyaset anlayışını. Burada kastettiğim şey şu, insanların önüne sandık gelmeyecek demiyorum, sandık gelecek ama o gelecek olan sandığın mahiyeti nasıl olacak? Yani bir tür sopalı seçim, güvenlik aygıtının bir şekilde konsolide edildiği, seçim sisteminin değiştirildiği, yani muhalefetin kazanmasının imkansızlaştırıldığı bir konjonktürde Türkiye seçime götürülecek, bu anlaşılıyor. Dolayısıyla bu gaz meselesini de biraz bu bağlama yerleştirmek lazım. Yani AKP ve MHP bloğu ekonomik krizle birlikte ciddi bir şekilde özellikle kendi tabanlarından bir şekilde oy kaybettiklerinin farkındalar. AKP'yi bugüne kadar iktidarda tutan en önemli şeylerden biri 2001 krizinden itibaren yaşanan dünyadaki krizleri ve Türkiye ekonomisini bir şekilde çevirmeyi başarabilmiş olmasıydı. Ama özellikle salgınla birlikte artık bu kolayca çevrilemiyor. Türkiye'nin iç ve dış borcu sürekli artıyor. İnsanların yaşam koşulları sürekli artıyor. Cumhuriyet tarihi boyunca görülmemiş bir işsizlik söz konusu. İstihdam yaratılamıyor. Tüm bunlar üst üste gelince işte bir yandan geçmişe dönüp yüzünüzü fetih edebiyatı yapıyorsunuz. Bir yandan henüz ortada varlığından bilimsel olarak emin olmadığımız bir gaz yatağından bahsediyorsunuz.
Uzak gelecek.
Onun müjdesini veriyorsunuz insanlara. Dolayısıyla bugünü kurtarmanın yolu bugüne dair adımlar atmaktan ziyade geçmişi ve geleceği bir şekilde insanların hayali olarak önüne koyan bir siyasal strateji var karşımızda. Tüm bunların
Bugün yok ama geçmiş var, gelecek var. Yani vaatler açısından.
evet, geçmiş var, gelecek var ama ikisi de hayali ve o iki hayal bugünün gerçeğinin üzerine örtüyor. Bugünün gerçeğinin üzerine örtmeye hizmet ediyor. İşte tam da bu noktada söylemiş olduğunuz üzere Türkiye'nin gündemine bir seçim gelebilir. Fakat bu gelecek olan seçimin nasıl yapılacağı, nasıl bir seçim olacağı, Türkiye'de gerçek anlamda demokratik bir ve serbest bir seçimin yapılıp yapılmayacağı üzerine öncelikle herhalde muhalefetin düşünmesi lazım.
Kesinlikle, özellikle hani İstanbul seçimini söylüyoruz, ikinci kez yapılmak durumunda kaldı. Hani yapıldığı sürece zaten kaybettikleri kaybedeceğini bilen bir iktidarın kaybedeceği seçime girmeme gibi bir tezi öne sürenler var. Ama burada tabii yine de muhalefetin bir siyaseten çözüm üretecek bir mekanizmayı işletebilmesi lazım. Burada baktığımızda, gördüğümüzde bir ittifak arayışı, içine AKP'den kopan Deva Gelecek Partisi'nin de katılabileceği, Meral Akşener'in şu anda çok hani bir o da Cumhur İttifakı'na katılmaya çalışıldı geçenlerde. İtiraz edince de tekrardan terörist listesine kondu galiba anladığım kadarıyla üslup olarak. Şimdi burada ama bayraktarlığı İYİ Parti mi yapacak bir milliyetçi cephe yoksa CHP mi yapacak? Eğer CHP yapacaksa HDP gibi sol partiler, diğer sol partiler gibi aslında gerçek anlamda bambaşka bir sistemi, yani bu bozuk sistemin içinde yaşamış olan ya da bir şekilde Meral Akşener AKP kurucusu, Deva Gelecek AKP içinden çıkıyor, MHP şu an ortak İYİ Parti MHP'nin içinden çıktı gibi, hani hiçbir şekilde bu sistemde payı parçası olmamış bir iradenin ve düşüncenin varlığından söz etmiyoruz. Sol irade anlamında söylüyorum. Ama CHP üzerinden onlarla beraber hepsinin birlikte yer alabileceği bir muhalefetten söz ediyoruz. Biraz karışık galiba sormaya çalıştım ama zannediyorum anladınız. Ortada muhalefet derken kastettiğim şey var olan sistemin ve bu yanlışları büyüten sistemin devamlılığı mı? Burada mı problem oluşuyor? Onu anlamaya ya da sizin düşüncenizle anlatmaya çalışır mıyız acaba?
Öncelikle şunu söylemek lazım. Biz bir süredir CHP'ye işte sağa kaydınız, sağcılık yapıyorsunuz, AKP'nin diliyle konuşuyorsunuz tarzı bir takım eleştiriler getiriyorduk. Ancak şimdi CHP o eleştirilerin de ötesinde ve sağcılık yapmanın ötesinde yeni bir yere yöneldi. O da siyaset yapmama, muhalefet etmeme. Yani genel başkanın ağzından duyduğumuz ilginç cümleler var. İşte bizden eleştiri bekliyorlar. Biz bu tuzağa düşmeyeceğiz diyor ve eleştirinin kendisinin bizzat tuzak olduğunu iddia ediyor. Yani örneğin Ayasofya'nın tekrar camiye dönüştürülmesiyle ilgili olarak CHP'den biz herhangi bir ses duymadık, değil mi? İşte bu da neyle ilgili? İşte iddiaya göre muhafazakar seçmeni, sağ seçmeni ürkütmeme iddiasıyla ilgili. İşte laiklikten bahsetmeme, niye bahsetmiyorsunuz? Çünkü oradaki tabana sesleneceğinizi düşünüyorsunuz. Halbuki siyasetin illa böyle yapılmasına gerek yok. Yani çok basit bir şekilde bu halk Ayasofya'nın fresklerini mi yiyecek? Oradaki mozaikleri mi yiyecek? Ayasofya'nın açılması Türkiye'de hangi sorunu çözecek? İşsizliği mi çözecek, enflasyonu mu çözecek, yoksulluğu mu çözecek diye gayet makul bir siyaseti, muhalefeti kendi durduğunuz yerden, kendi açınızdan yapabilirdiniz. Yani madem laiklik demek istemiyorsunuz, madem o seçmene seslenmek gibi bir derdiniz var, bu böyle de yapılabilirdi. Birincisi bu. Dolayısıyla biz şununla karşı karşıyayız şu an. Şöyle bir karar alınmış anlaşıldığı kadarıyla ekonomik kriz eninde sonunda iktidarı götürecek ve dolayısıyla muhalefet etmeye, bir şey yapmaya gerek yok. Bunlar kendi içlerine çökecekler diye bir anlayışla karşı karşıyayız. Halbuki az önce anlatmaya çalıştığım üzere AKP sürekli bir takım ileri adımlar, bir takım hamleler yaparak bu süreci götürüyor. Bekçi yasası, baro yasası, işte takviye kuvvet meselesi, seçim yasasında yapılacak değişiklikler, Ayasofya'nın açılması, hilafet tartışmasının gündeme getirilmesi, Cumhuriyet'in gün ve bayramlarının önemsizleştirilmesi, bunların hiçbiri nedensiz değil ki. Bunların hepsi bir siyasal stratejinin ve AKP'nin iktidardan 18 yılın sonunda gitmeme stratejisinin bir parçası. Şimdi Ayasofya meselesinde bu siyasetsizliği gördük. Aynı meseleyi gaz meselesinde de görüyoruz. Yani şöyle deniliyor, çıkaracaksanız teşekkür ederiz, biz bunu niye eleştirelim? Yani sizden zaten beklenen şey gazın çıkarılmasına karşı çıkmanız değil ki, ama bir takım soruları sormak zorundasınız. AKP'ye diyeceksiniz ki örneğin, güzel gaz çıkartıyorsun ama 18 yıl boyunca kamusal kaynakları kimin yararına kullandın ki? Halkın yararına mı kullandın ki o çıkaracağın gazı halkın yararına kullanasın diye çok basit bir sorabilirsiniz. Bir soru sorabilirsiniz. Ya da şunu söyleyebilirsiniz. O gazın dağıtımının ihalesini, çıkarılmasının ihalesini kime vereceksiniz? O gazın çıkarılmasının maliyeti, faturası yine halkın sırtına mı yüklenecek? Yeni vergiler mi alacaksınız? Bugüne kadar yurt dışından aldığınız gaz ya da petrolde yaptığınız anlaşmalarda ne kadar, hangi birim fiyattan almıştınız? Bunlarla kamuyu zarara uğrattınız mı? Yani çok basit örnekler verilebilir. Türkiye'de işte şehir hastanelerinin nasıl yapıldığına bakalım. Köprülerin, yolların, tünellerin nasıl yapıldığına bakalım. O kamu özel işbirliği meselesinin nasıl yapıldığına ve nasıl bir kara delik haline Türkiye ekonomisi açısından geldiğini görelim. Hepimizin geleceğini nasıl bir şekilde tahakküm altına aldığını görelim. Yani 20-25 sene boyunca yapılacak ödemelerden bahsediliyor ve bunların hepsi bizim sırtımızdan çıkacak. Şimdi zaten ortada Ekonomiyi nasıl yönettiği belli olan bir iktidar partisi var ve o gazın çıkarılması ekonomi bugüne kadar nasıl yönetiliyorsa, hangi yöntemlerle bu ekonomi yönetiliyorsa aynı şekilde yönetilecek. Dolayısıyla buradan da sizin eleştirinizi ve siyasetinizi kurabileceğiniz, alternatifler önerebileceğiniz, çözümler önerebileceğiniz bir süreç ortaya çıkıyor. Ama siz ısrarla bunu görmezden geliyorsunuz. Yani şu an Türkiye'de tuhaf bir şekilde iktidar kendi adına adımlar atarken muhalefetin herhangi bir şekilde bir şey yapmadığını, özellikle CHP'nin herhangi bir şey yapmadığını, adım atmadığını, olan biteni izlediğini ve muhtemelen şunu hesapladığını görüyoruz. Ekonomik kriz derinleştiğinde biz dostlarımızla birlikte seçime girdiğimizde en az %51 oy alacağız ve bu iktidar güllük gülistanlık içerisinde bir şekilde değişecek.
Şimdi ama oradaki paradigmada dostlarımızın içerisinde HDP de var, İYİ Parti de var. Oysa İYİ Parti ve HDP'nin yan yana gelemediğini, daha önce yaşanan bir tartışmada gelemeyeceğini gördük. Şimdi diğer sol partilerle ilgili hiçbir şey konuşulmuyor bile. Hani onlar konuşulsa belki onlarla ilgili de kriz yaşanacak. Bu durumda CHP dışlanabilir mi? Bir milliyetçi cephe oluşabilir mi? Ne dersiniz?
Eğer sadece muhalefetten bahsediyorsak CHP dışlanamaz. Çünkü CHP oradaki en az %25 oyu tutan parti ve CHP'nin olmadığı herhangi bir ittifakın herhangi bir şekilde seçim kazanması, hani DEVA, Gelecek, İYİ Parti, bunlar üçü yani Saadet, bu dört parti yan yana gelse bile oylarının toplamının ben %20'yi geçeceğini düşünmüyorum açıkçası. Dolayısıyla eğer sadece matematik hesaplar yapılacaksa CHP'nin %25 oyu, işte HDP'nin %10 olan oyu, bunları tabii ortalama olarak söylüyorum. Bir de o dört partinin %20, 15-20 arasındaki oyu, tüm bunları üst üste koyarsa anca zaten muhalefet matematiksel olarak seçimi kazanabiliyor. Fakat buradaki alabiliyor.
İktidarı.
Ama buradaki temel mesele işte sizin de sormuş olduğunuz üzere HDP'yi bir kenara bırakarak konuşacak olursak taraflar arasında, yani Millet ve Cumhur İttifakı arasında çok da artık ideolojik ve politik olarak çok fark kalmamış gibi görünüyor. Yani sadece mesele Tayyip Erdoğan'ın otoriterleşmiş olması, böyle bir iddianın üzerine kurulu bir siyaset var. Ama öte yandan Türkiye ekonomisiyle, siyasetiyle, gelecek tasarımıyla ilgili yapılan açıklamalara bakıldığında, işte Ayasofya meselesinden tutun da fetih meselelerine dair tartışmalara bakıldığında dinselleşmeden vazgeçilmediğini, sağ siyasetten vazgeçilmediğini, adeta tarafların birbirleriyle sağcılık yarıştırdığını görüyoruz. Yani ekonomiye dair alternatif bir çözüm önerisi yok. Türkiye'nin geleceğine dair alternatif bir çözüm önerisi yok. İki taraf birbiriyle seçmenin kendiliğinden sağcı olduğunu kabul eden bir veri üzerinden kim daha fazla dinsel söz söylerse, kim işte cuma namazında kendisini gösterirse, kim Ramazan'da şöyle açıklamalar yaparsa seçim kazanırmış gibi bir anlayış ortaya çıktı. Dolayısıyla CHP'nin burada da kendisini bir kez daha aslında sorgulaması lazım. 30 Ağustos'un kısıtlanmasına gereken tepkiyi vermemekten tutun da Türkiye'deki rejim inşasının değişikliğine gerçek anlamda karşı çıkmamaya kadar geniş bir yelpazede bunun tekrar sorgulanması gerekiyor bana göre.
Şimdi bu sorgulama aslında ilkesel ya da ideolojik bir tartışmayı ya da daha nitelikli bir tartışmayı gerektirir. Acaba erken seçim düşünüldüğü için mi? Yani erken seçim var, onlara fırsat yok, öyle politikalar üretemeyiz gibi bir kaygı mı var? Mesela siz düşünüyor musunuz erken seçim olma ihtimalini? Hani görüyor musunuz? Hani böyle bir kolaycılık değil de böyle bir acelecilik mi var acaba?
Şimdi şöyle, AKP'nin elindeki en büyük silahlardan biri hep seçim oldu 2002'den beri. Yani Türkiye neredeyse ortalama olarak her yıl bir seçim yaptı. Genel seçim, yerel seçim, Cumhurbaşkanlığı seçimi, işte Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçiş için referandum, 12 Eylül'de hesaplaşma adı altında referandum, 7 Haziran seçimlerinin tanınmaması ve tekrar seçime gidilmesi 1 Kasım'da. Şimdi tüm bunlara baktığımız zaman Türkiye'de zaten ortalama her yıl başına bir seçim düşüyor ve siz eğer sadece her sene seçim var diye uzun vadeli siyasal stratejiler geliştirmezseniz 18 yılın sonunda geldiğiniz noktada bu olur. Her an erken seçim olabilir. Dolayısıyla biz uzun vadeli projeler yerine kısa vadeli hamleler yapalım diye düşünürsünüz. Ama dediğim gibi 18 yıldır bu böyle devam ediyorsa bir 18 yıldır daha devam etmemesi için maalesef hiçbir neden yok. Dolayısıyla alternatif olamıyorsunuz, çözüm sunamıyorsunuz, insanları dönüştüremiyorsunuz. Örneğin gerçekten CHP bu sağcılık dilinin kendi oyunu arttırdığını nasıl düşünüyor olabilir? Herhangi bir şekilde CHP'nin oylarında bütün anketlerde hiçbir artış görünmüyor.
Hı hı.
Herkes yerel seçimlerden bahsediyor ama yerel seçimlerde kazanmak sağcılıkla ilgili değil. Karşınızda 18 yıldır yıpranmış bir siyasi parti vardı. İki büyük şehrin belediye başkanını görevden almıştı. Kadir Topbaşı ve Melih Gökçek'i. Yerine gösterdiği adayların belediyecilikle ilgisi yoktu.
Yanıltıcı olur elbette.
Binali Yıldırım ve Mehmet Özhaseki'nin herhangi bir şekilde belediyecilik deneyimi yoktu. Öte yandan <clears throat> HDP uzunca bir süredir AKP ile kavgası yüzünden Batı'da blok halinde muhalefetin adaylarına oy verdi ve seçimler böyle kazanıldı. Yani seçimlerde sağ seçmene seslenildiği için ya da sağcılık yapıldığı için kazanılmadı ki. Eğer öyle olsaydı 31 Mart'tan bugüne kadar CHP'nin oylarında biz 3 puan, 4 puan, 5 puan artışlar görürdük. Böyle bir şey yok. 23 ile 25 arasında salınan bir oy oranından bahsediyoruz. Ha mesele şuysa, dostları ürkütmemek meselesi ise, yani Deva'yı, Geleceği, Saadet'i ya da İyi Parti'yi, siyaset böyle yapılmaz. Yani dostlarınızı tabii ki bir takım ilkeler etrafında onlarla birleşebilirsiniz. Parlamenter sisteme geçiş, yeniden demokratikleşme, ondan sonra Türkiye ekonomisinde kalkınmacı bir perspektif, bunlar üzerine bir ittifak kurulabilir. Ama öte yandan her bir partinin, nasıl ki örneğin Saadet Partisi İstanbul Sözleşmesi'ne itiraz etmekten ve dolayısıyla dincilikten vazgeçmiyorsa ya da İyi Parti sürekli olarak milliyetçilik üzerine bir kurgu yapıyorsa, siz de eğer kendinizin sosyal demokrat olduğunu ya da Atatürkçü olduğunuzu iddia ediyorsanız İttifakı bozmamak kaydıyla elbette ki kendi siyasetinizi bir şekilde gündeme getirmek zorundasınız. Ama bugün Türkiye'nin önüne konulan şey bir pasif tutum. Eğer pasif bir şekilde durulursa bu iktidarın kendi içine çökeceğine dair bir inanç var ve maalesef bu inanç topluma da kabul ettirilmeye çalışılıyor. Fakat ben bunun bir vadede işe yaramayacağı kanaatindeyim.
Evet, işe yaramayacağı da görüldüğünde çok geç olmasını dileriz ki bu anlamda herhalde yeni araştırmalar falan yapılıyordur, yapılması gerekir ki yanlıştan dönülsün. Teşekkür ederim Fatih Yaşlı. Hani hep size Twitter'da da olması gerekeni böyle siyasi analiz yaparken en büyük sorun bu oluyor. O zaman ne yapacaklar işte söylemesi kolay falan gibi bir yaklaşım sergileniyor. Burada hani sizin ve benim bir gazeteci olarak görevim, sizin de bir akademisyen siyaset analizi olarak görevimiz, onu hatırlatayım da var olan tabloyu ve yanlışı ortaya koymak, çözümü üretsinler, biz de ona göre olur mu olmaz mıya bakalım, değil mi?
Elbette ki öyle. Hep söylüyoruz yani bizim görevimiz oturup partilere politik program yazmak, maddeler halinde bunu sıralamak değil. Akademisyenin, gazetecinin görevi verili durumun fotoğrafını çekip onun üzerine eleştirel bir süzgeçle, bir bakış açısıyla insanlara bir şey anlatmaya çalışmaktır. Bu açıdan bakıldığında
Hele de gizlemeye çalışırlarken şu anda her şeyi insanlar. Şu ortamda.
elbette ki ve dolayısıyla ne yapmalı sorusu zaten bizim yaptığımız şeyin içerisinde yer alıyor. Biz politik program yazmıyoruz diye ne yapmalı sorusuna yanıt vermiyor değiliz. Eleştirinin bizzat kendisi zaten ne yapılması gerektiğini gösteren bir tutumdur.
Tabii.
Biz de onu yapmaya çalışıyoruz.
Olmazı gösteriyoruz şu anda zaten olmayanı. Çok teşekkür ediyorum Fatih Yaşlı. Görüşmek dileğiyle.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar tekrar.